Merhaba dostlar. ChatGPT 5'i kodlama amaçlı kullanıyorum. Plus kullanıcısıyım. GPT 5'e geçince birçok sorun yaşamaya başladım. Üzerinde çalıştığım uygulama 5 sprintten oluşuyordu. İlk sprintte çuvalladı. Dosyaları isterken bakın önce şöyle bir saçmalama oldu. Daha sonra kaybettiği bağlama tekrar ulaşmaya çalışıyor ve şöyle bir güncellenmiş tam dosya diye eksik bir dosya veriyor. Çok eksik, kırpmış iyice. Hiçbir şey kalmamış. Sonra yine kendi kendine sorunu çözmeye çalışıyor. Dosyayı tam istediğimde ise bakın şöyle saçma sapan bir cevap veriyor. Görüyorsunuz. Dosya yerine böyle anlamsız metinlerden oluşan bir cevap. Evet, ChatGPT'yi Sam tanıtırken en iyi yapay zeka diye tanıttı ama inanın DeepSeek'e döndüğümde proje dosyalarını verdim. 5 sprinti hatasız, tek bir hata olmadan tamamladı. Yani uygulama şu an neredeyse tamamlandı. Son sprintteyim. DeepSeek'in bu başarısına da şaştım kaldım. ChatGPT bu kadar saçmalarken burada hani DeepSeek'i övmek için yapmıyorum ama ben Plus kullanıcısı olduğum halde saçmalamayı görüyorsunuz. GPT 5 önceki sürümlerden de çok daha kötü bir vaziyette şu anda. Bütün zamanım boşa gitti. Projemi çöp ediyordu ki DeepSeek kurtardı diyebilirim. DeepSeek'te dezavantaj ne? Sohbet bağlama sınırı var. Yeni bir sohbet açmak gerekiyor. Uzun dosyalarda ondan dolayı sorun oluyor. ChatGPT 5 maalesef büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Tam bir fiyasko.